Bu, Avrupa'nın yüzünü kelimenin tam anlamıyla değiştiren devasa bir inşaat sahası. Milyonlarca vatandaşın hayatını kolaylaştırmak, mal akışını hızlandırmak ve hatta karbon emisyonlarını azaltmak için tasarlanmış bir proje. Peki bu kadar büyük bir başarıyı nasıl sağlarsınız? İskandinavya'yı Akdeniz'e kesintisiz bir şekilde bağlayan, 5000 kilometreden fazla uzanan bir koridor oluşturarak. Proje kağıt üzerinde son derece net görünse de sahada işler tamamen farklı. Bu vizyonu hayata geçirmek için yoğun çalışmalar yapılıyor. Örneğin dünyanın en büyük demiryolu tünelini kazdıkları Alplerin altında ya da gezegendeki en uzun batırma tünelini inşa ettikleri Baltık Denizi'nin altında. Kuzeyden güneye, doğudan batıya. Bu yeni videoda kıtanın haritasını kalıcı olarak yeniden şekillendirecek Avrupa'nın milyarlarca euroluk inşaat alanlarında bir tura çıkıyoruz. Herkese Looking 4'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu genel bakışı gerçekten anlamak için önce çerçeveyi anlamamız gerekiyor. Dört harfle özetlenebilir. On-T yani Trans-Avrupa Taşımacılık Ağı. 1996 yılında Avrupa Birliği tarafından üye devletlerin ulaşım ağları arasındaki engelleri ortadan kaldırmak amacıyla kabul edildi. Kısacası Avrupa genelinde birleşik bir ulaşım alanı oluşturmak için. Bunu yapmak için her yerde büyük çaplı çalışmaların yürütülmesi gerekiyor. Rakamlar ölçeğin büyüklüğünü gösteriyor. Toplamda plan 15.000 kilometre yüksek hızlı demiryolu hattının inşası veya modernizasyonunu, 94 limanın 38 büyük havalimanının birbirine bağlanmasını ve 35 sınır ötesi darboğazın çözülmesini öngörüyor. Avrupa Komisyonu'na göre bu proje sayesinde yaklaşık 10 milyon iş imkanı oluşturulabilir ve Avrupa Birliği'nin GSY'si %18 oranında artabilir. ONT'nin başlıca hedeflerinden biri demiryolu taşımacılığını karayolu taşımacılığına karşı güvenilir bir alternatif olarak yeniden rayına oturtmak. Kıta genelinde karayolu taşımacılığı halen baskın ve yüklerin %70'inden fazlası kamyonlarla taşınıyor. Sonuç olarak yollar aşırı yükleniyor ve karbondioksit emisyonları hızla artıyor. Bu nedenle Avrupa Birliği bu eğilimi değiştirmek istiyor. 2050'ye kadar yük taşımacılığının en az %50'si demiryolu veya su yollarıyla yapılacak. Bu hedef çevresel bir vizyonla da yönlendiriliyor. Büyük ölçüde elektrikle çalışan trenler, fosil yakıtlara bağımlı olan kamyonlar veya uçaklara kıyasla çok daha az karbon monoksit 2 salıyor. Bu proje yeni değil. 2013'ten beri Avrupa'nın ana bölgelerini birbirine bağlayan 9 ana koridorun hayati olduğu belirlendi.
Bu güzergahlar Dublin'den Marsilya'ya, Hamburg'dan Köstence'ye kadar uzanıyor. Avrupa için bir çeşit sinir sistemi gibi. Bunun gerçekleşmesi için Avrupa Birliği dijital enerji ve ulaşım altyapısını finanse eden Avrupa'yı Birleştirme Mekanizması aracılığıyla ciddi miktarda para ortaya koyuyor. Bu Avrupa Birliği bütçesinin bir parçası ve 2021'den 2027'ye kadar olan dönemde yalnızca ulaşım bileşeni 258 milyar avroya denk geliyor. Kulağa devasa bir bütçe gibi gelebilir. Ancak işin kapsamı göz önüne alındığında aslında oldukça gerçekçi. İskandinavya Akdeniz Koridoru'na bir göz atalım. Norveç Avrupa Birliği üyesi olmasa da bu koridor Narvik'i bağlamak için tasarlandı. Kopenhag, Innsbruck, Roma ve Palermo'dan geçerek Malta'nın başkenti Valletta'ya kadar uzanıyor. Kıta boyunca uzanan bu koridor özellikle Alplerin derinliklerinde ve Baltık Denizi'nin altında iki önemli noktada insanları ve makineleri harekete geçiriyor. Her ikisi de anıtsal girişimlerdir. İlki kuzeyden başlayarak 2029'da açıldığında dünyanın en uzun batırma yol ve demiryolu tüneli olmaya aday. Danimarka ile Almanya'yı birleştiren Fairmahn Tüneli büyük zaman tasarrufu sağlayıp lojistiği kökten değiştirecek. Bugün Danimarka'nın Rødby Limanı'ndan Almanya'nın Fehmarn Yarımadası'ndaki Puttgarden'a gitmek için iki seçenek var. Ya sabit saatlerle ve sınırlı kapasiteyle 45 dakikalık bir feribot yolculuğu yaparsınız ya da karadan dolaşırsınız. Yaklaşık 160 kilometrelik dolambaçlı bir yol. Ve Kopenhag ile Hamburg arasındaki bu güzergah en yoğun olanlardan biri. Feribot işletmecisine göre yazın en yoğun zamanında Haziran ve Ağustos 2025 arasında neredeyse 3 milyon yolcu, sadece 3 günde 150 bin yolcu ya ulaşan zirvelerle. Kuyruklar inanılmaz derecede uzun olabiliyor. Ve bu yük taşımacılığını bile hesaba katmıyor. Durum o kadar kötü ki bazıları zaman kazanmak için Kopenhag-Hamburg arasında uçakla gidiyor. Aşırı yüklenmiş sistemi düzeltmek için Almanya ve Danimarka uzun müzakereler sonrası 2008'de tünel inşasına karar verdi. Açıldığında Danimarka Almanya'ya arabayla 10, trenle 7 dakika uzaklıkta olacak. Bu tünelle trenler uçmaya gerçek bir alternatif olacak ve İskandinavya Orta Avrupa arasında yük taşımacılığında çok daha hızlı demir ve karayolu bağlantısı sunacak. Manş Tüneli'nin aksine Fairmahn Tüneli yerin altından delinerek yapılmadı, daldırılarak inşa edildi. Deniz tabanının hemen altında yer alıyor. 40 metre derinlikte 89 adet 200 metre uzunluğundaki su geçirmez bölüm çekilerek hendeğe daldırılacak ve ardından birleştirilip denizin 40 metre altına yerleştirilecek. Bu şekilde batırılmış bir tünel tasarlamak hassas bir işlemdir çünkü çok özel kısıtlamalara uyması gerekir.
Örneğin tünel bölümleri taşınırken yüzebilecek kadar hafif, deniz tabanında kalacak kadar ağır olmalıdır. Bir kez suya batırıldıktan sonra uzaktan kumandalı bir robotun yerleştirdiği ve ana görevi üstlenen bir çakıl yatağına oturacaklar. Mükemmel yatağı oluşturmak için Baltık Denizi tabanında 18 kilometre uzunluğunda bir hendek kazıldı. Yaklaşık 15 milyon metreküp tortu kazıldı. Karada ekipler Danimarka kıyısında özel bir fabrikada 89 dev tünel bölümünü inşa ediyor. Her standart bölüm 217 metre uzunluğunda, 42 metre genişliğinde ve 9 metre yüksekliğinde. Her biri 73 bin tondan fazla ağırlığa sahip. Bu da Eyfel Kulesi'nin metal iskeletinin 10 katı ağırlığında. Gerçekten devasa betonarme yapılar. Fabrikanın kendisi de en az o kadar etkileyici. İnşaat sahası 500 hektardan fazla bir alanı kaplıyor. İçeride 6 otomatik üretim hattı su geçirmez tünel bölümlerini inşa ediyor. Robotlar her hafta 1500 ton çeliği müzikle kaynaklıyor. Fabrika toplamda 360 bin ton çelik ve 32 milyon metreküp beton kullanacak. Şubat 2025'e kadar 89 bölümden 9'u tamamlandı. 7'si standart, 2'si özel olmak üzere. Tünelin yaklaşık %10'u. İlk parça Mayıs 2024'te dökülüp 17 Haziran 2024'te Danimarka Kralı Frederik X tarafından açıldı. Bu tören 7 milyar euroluk bu projenin batırma aşamasının başlangıcını simgeliyor. Maliyetin çoğunu Danimarka karşılıyor. 40 farklı ülkeden 3500'den fazla işçinin çalıştığı devasa bir şantiye. Bir kez indirildikten ve su geçirmez eklerle birleştirildikten sonra bölümler kesintisiz bir hendek oluşturacak ve bu hendek deniz akıntılarından ve gemi çapalarından korumak için tortu ve kayalarla kaplanacak. Toplamda tünelde iki tek hatlı demiryolu tüpü ve iki çift şeritli karayolu tüpü olmak üzere 4 ayrı tüp olacak. Ancak proje özellikle çevresel olmak üzere birçok endişeyi de beraberinde getiriyor. Baltık Denizi bu sularda nesli tükenmekte olan mutur gibi koruma altındaki türlere ev sahipliği yapıyor. Onları rahatsız etmemek için muturlar yakındayken inşaatı durduracak akustik izleme sistemleri kuruldu. Sesle caydırıcı cihazlar da kullanılıyor. Tünelin güzergahı boyunca yaşam alanının bir kısmını kaybeden deniz canlılarına yeni barınak sağlamak için yapay resifler de oluşturulacak. Sahanın bir diğer alışılmadık özelliği ise kelimenin tam anlamıyla madencilik yapılmasıdır. Baltık Denizi, İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma patlamamış bombalar ve mayınlarla dolu. Kuzey Denizi ve Alman Baltık Denizi'nin deniz tabanında yaklaşık 16 milyon ton eski mühimmat yatıyor. Hendek kazılmadan önce bomba imha ekipleri deniz tabanını tamamen incelemeliydi. 125 kilogramlık derinlik bombaları dahil patlamamış mühimmat, Fairmahn Boğazı'nın Danimarka ve Alman bölgelerinde bulundu ve güvenli şekilde çıkarılıp etkisiz hale getirildi.
Tehlikeli ve titiz bir iş. Patlayıcı. Bu koridordaki ikinci devasa projeyi tanımlamak için de kullanılan kelime bu, Brenner Temel Tüneli. Avusturya ve İtalya arasında stratejik bir geçit ve Alpleri geçmenin birkaç yolundan biri. Deniz seviyesinden 1370 metre yükseklikte bulunan Brenner geçidi, Alplerin kuzey ve güney yakası arasındaki en alçak ve en yoğun geçiş noktasıdır. Her gün 2200'den fazla kamyon buradan geçiyor. Bu sürekli akış, Alp vadilerini boğan gürültüye, kirliliğe ve trafik sıkışıklığına yol açıyor. İtalya'nın Isarco Vadisi ve Avusturya'nın Tirol bölgesinin sakinleri bundan onlarca yıldır muzdarip. Bu yüzden Avusturya ve İtalya radikal bir çözüm buldu. Dağın üzerinden geçmek yerine altından geçmek. Tamamlandığında Brenner Ana Tüneli 64 kilometre ile dünyanın en uzun demiryolu tüneli olacak. Şu anda rekoru elinde bulunduran ve 57 kilometre uzunluğunda olan İsviçre'nin Gotthard Ana Tüneli'ni geride bırakacak. Bu arada eğer o projenin mühendislik sırlarını merak ediyorsanız bununla ilgili videomun bağlantısını açıklama kısmına bırakacağım. Brenner Tüneli, İtalya'daki Fortezze'den Avusturya'daki Innsbruck'a Alp Dağları'nın altından kazılan bir demiryolu hattı ile bağlanacak ve dağın 1720 metre altına kadar inecek. Yolcu trenleri saatte 250, yük trenleri ise 120 kilometre hızla gidecek. Yük trenlerinin tırmanmakta zorlandığı dik dağ yamaçlarından geçen 150 yıldan daha eski olan tarihi hatla büyük bir tezat oluşturuyor. Bu yeni bir proje değil. İnşaat 2011 yılında başladı. Ancak şimdi belirleyici bir aşamaya giriyor. Eylül 2025'te ekipler keşif tünelinin son geçişini başardı ve İtalyan ile Avusturya taraflarını ilk kez birbirine bağladı. Çalışmalar 4 bölüme ayrılmış durumda. Bunlardan ikisi zaten tamamlandı. Tünelin 2032'de açılması planlanıyor. Oysa başlangıçta 2025'e kadar tamamlanması öngörülüyordu. Faaliyete geçtiğinde Fortezza-Innsbruck arası yolculuk 80 dakikadan 25 dakikaya düşecek. Binlerce işçinin her gün zorlu koşullarda çalışarak gösterdiği çabalar sayesinde büyük bir zaman tasarrufu sağlanacak. Alplerin 1000 metreden daha derinde kazı yapmak gerçekten herkülvari bir görev. İlerlemek için tünel açma makineleri kullanıyorlar. 100 metreden uzun ve yaklaşık 2700 ton ağırlığındaki bu devler, kayayı birkaç metre ilerleyerek çelik dişlerle öğütüyor. Şartlara bağlı olarak günde 10 ila 27 metre ilerliyorlar.
Ama dağın bazı bölümlerinin altında, özellikle nehirlerin altında işler zorlaşıyor. Oradaki kaya suyla dolu ve TBM kullanmak çökme riski oluşturuyor. Bu yüzden zemini dondurmaları gerekiyor. Prensip, kayaya sıvı nitrojen enjekte edip dondurmak. Eksi 196 derece santigrat zemini etkili bir şekilde eksi 35 dereceye kadar donduruyor. Zemin donduktan sonra alan stabil hale geliyor ve tünel açma makinelerinin güvenli bir şekilde devam etmesine olanak tanıyor. Zemin dondurma olarak adlandırılan bu yöntem başka büyük projelerde de kullanıldı ancak hiç bu ölçekte uygulanmadı. İşçiler aşırı koşullarda çalışıyor. Alplerin derinliklerinde buz ve taştan oluşan gerçeküstü bir dünyada. Havalandırma sistemi de başka bir büyük teknik zorluk. 64 kilometreden uzun mesafede trenler yüksek hızda ilerliyor, hem ısı hem de hava basıncı oluşturuyor. Havayı yenilemek ve ısıyı uzaklaştırmak için paralel havalandırma tünelleri yapıldı. Yangın halinde bu tüneller acil çıkış olarak da kullanılarak hayati bir çift işlev görüyor. Her 333 metrede bir acil bir geçit iki ana tüneli birbirine bağlıyor. Kazılan milyonlarca ton kayayı taşımak için şantiyede 66 kilometreden fazla uzanan devasa bir konveyör sistemi kullanılıyor. Bu konveyörler saatte 5000 ton kaya taşıyor. Muazzam. Onlar olmadan saatte 190 kamyonun Alp yollarında gitmesi gerekirdi. Bir dağın fare doğurması gibi değil, hiç de öyle değil. Tahminlere göre tünel Avrupa'nın bu bölgesi için güçlü bir ekonomik itici güç olacak. Tren sayısı iki kat artacak ve çok daha hızlı olacaklar. Daha da önemlisi, Brenner büyük bir yük taşımacılığı payının karayolundan demiryoluna kaymasına yardımcı olacak. Şu anda her yıl 25 milyon kamyon geçitten geçiyor. Hedef oranı %70 karayolu ve %30 demiryolundan %30 karayolu ve %70 demiryoluna çevirmek. Bir de ekolojik etkisi var. Trenler arabalar ve uçaklardan daha çevreci olsa da böyle bir tünelin inşası bazı soruları ortaya çıkarıyor. Yaklaşık 28 milyon ton karbon monoksit iki eşdeğeri üretmesi bekleniyor. Eureka Araştırma'nın 2024 çalışmasına göre tünel bu emisyonları yoldan demiryoluna taşınan yük miktarına bağlı olarak 5-18 yıl içinde telafi edebilir. Ve son olarak önemli bir bilgi. Maliyeti ise başlangıçta 6 milyar euronun biraz üzerinde tahmin edilirken şimdi 8 ila 10 milyar euro arasında. Maliyetin yarısını Avrupa Birliği, kalanını ise İtalya ve Avusturya karşılıyor. Ve derinlemesine incelememiz burada sona eriyor. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer İsviçre'deki dünyanın en uzun tünelinin inşası hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz videoyu tam buraya bırakıyorum. Looking 4'te yakında görüşmek üzere.